Hoş bulduk Furkan, ne haber?
Geldiniz Zuhal Hanım. İyiyim, siz nasılsınız? Hemen kolonyanızdan vereyim.
İyiyim, teşekkür ederim. Çok mersi. Nasıl geçti mutfak?
Yorucu, zor, stresli ama yetiştirdim.
Yorucu. Ne diyorsun? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, bir sıkıntı yok.
Süper. Bunu vereyim sana zahmet. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki. Buyurun lütfen. Hoş geldiniz tekrar.
Geçiyorum. Tekrar hoş bulduk. Masa da güzel görünüyor. Tamam yapmış ya. Aa, Gürbüz niye öyle dedin, yetiştiremeyecek, yapamayacak? Son anda mı?
Son anda tam 2,5 saat öyle bir süre ki tam yanmadı.
Son anda derken bir şey yanmadı değil mi?
İnşallah güzel olmuştur yemeklerim.
Vallahi mideme ağrılar giriyor. Yanık şeyleri yedirmeyin bana ya.
Yok yok, yanık değil bu sefer.
Yanık değil mi?
Yok, yanık değil.
Pilavın tamam mı?
Pilavım tamam.
Lapa mı? Diri mi?
Göreceğiz.
Ha, görmedin mi? Tatmadın mı?
Güzel güzel pilavım da güzel.
Tattın mı?
Tattım.
Aferin sana, süpersin. Hadi bakalım.
Hemen devam et. Misafirlerim geldi.
Aa, tabak çanağı da hoşmuş.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhabalar. Ayakkabıyla girebiliyor muyuz?
Merhabalar Furkan Bey.
Girebilirsiniz, hiç sıkıntı değil.
Teşekkürler.
Çok
Kolonyanızdan vereyim, buyurun.
Sağ
teşekkür ederiz.
Teşekkür
olun.
Hoş geldiniz, çok şıksınız.
ederim. Hoş bulduk.
Nereye geçiyoruz acaba?
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Furkan Bey.
Hemen ileride sağda, hoş geldiniz.
Buraya
Sağ olun.
İlk defa
asıyorum ben.
Hoş geldiniz.
ayakkabıyla girebildiğim bir ev.
Geldiler.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba, hoş geldin Beyza Nur.
Nasılsınız Zuhal Hanım?
İyi, sen nasılsın?
Teşekkürler.
Aa, bak bugünkü kıyafetini gördün mü Funda, hoş geldin.
Menüye uygun giyinirim diye düşündüm de menüyü gördükten
İyiyim, sizi sormalı.
Merhaba.
sonra
Merhaba Esra,
Arkadan geliyorum Zuhal Hanım.
pişman oldum.
Esra gel. Dışarısı 8 derece, sen 28 derece.
Ev sıcak olur diye.
Ha.
Montum bayağı iyi.
Evet evet, biz camları açıyoruz. Hep böyle bir koronder sağlıyoruz. Hoş geldin sen de Soner Tan.
Merhabalar. Zuhal Hanım, nasılsınız?
İyiyiz valla, bugün herkes ekstra şık sanki değil mi?
Furkan Bey.
Bak ne kadar hoş kürklü şeyli.
Evet.
Taktım, takıştırdım vallahi.
İşte vallahi çok hoş yeleğimiz. Evet.
Menünüz yetişti mi?
Yetişti, bir sıkıntı yok şu an için.
Aa, ne güzel.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Annen Vilma nasıl? İyiler mi?
İyiler.
Her şey afiyette inşallah.
Evet.
Herkes. Evet, yetiştirmiş Furkan. Bir masasına da göz atın. Bu tabak çanaklar senin mi bizim mi?
Sizin.
Bizim yeni aldıklarımızmış. Yeni takım olmuş.
Aa, ilk Furkan Bey mi kullanıyor?
İyi. Vallahi çok şanslı
Evet.
Evet,
Furkan Bey.
Ama bardaklar bizim değil galiba.
bence de çok
Yok, bardak, çatal, bıçak geri kalan dört
Sizinkisi artık
Demek ki hazır ekipten teminat edilebiliyormuş.
bana ait.
Bunu yapan tek insan da ben değilmişim.
Temin.
Ben zaten siz dememiştiniz.
Teminat da veriyoruz tabii ki.
Tabii ki imkanlarımız doğrultusunda
Tabii. Yani
Ama
elimizdeki en iyi masayı
yok.
bardaklar, çatal, bıçaklar ona ait, peçeteler.
Tabak dışındaki her şey bana ait.
Yani birini çok eleştirip de aynı şeyi kendinizin yapması biraz farklı.
Ben sizi bu konuda eleştirmedim. İyi dinleseydiniz ben sizi bu konuda eleştirmedim.
Arkadaşlar eleştirdi o zaman. Furkan Bey'i de
Tamam, o zaman onları duyabilirsiniz.
Ben söylemiştim.
eleştirelim.
Yine de aynı söylediklerimin arkasındayım.
çiçeğiniz çok güzel ama mum yok. Siz de dün
Çiçek koydum.
Şart mı?
mumu yakmayı unuttunuz.
Ben, evet,
Şart mı mum ya?
Evet, şart
Yani
mum.
mumu.
bence olmalı.
Bence misafire verilen
Güzel bir
Yok,
değer diye
ambiyans veriyor.
bence,
düşünüyorum.
Çiçek vardı, muma gerek yok. Hani
yok, hayır hayır hayır.
Siz misafir verdiniz, değeri
sefer
Ben,
mumla mı
masayı boğacak.
evet,
Yok hayır, şık bir masa, görüntü olarak hani görsel
oluyor?
masa,
açıdan bence güzellik önemli.
Giderken mumu şöyle söndürürdük.
görsellik tabii ki önemli. Şimdi ben kendi dünkü masama baktığımda
Duman çıkardı falan.
Alttakiler.
şu an karşılaştığım masa gerçekten pek hoşuma gitmedi açıkçası.
Nesini beğenmediniz?
Kendi masamla kıyasladığım takdirde yani arkadaşlarım da katılacaktır bana. Şöyle çok sade, hiç bir albenisi olmayan, evet yani Amerikan servisi bulunmayan, çiçekleriniz de çok soluk görünüyor.
Peçetelik bile yok yani.
En azından bir canlı çiçek görmek isterdim açıkçası.
Suplasız.
Canlı çiçekler bu arada.
Öyle mi? Çok yani çok, hayır şöyle söyleyeyim.
Ortadaki hariç, yandaki.
Çok mat görünüyorlar. Kusura bakmayın. Onu okey.
Anladım.
Mat görünen canlı çiçekler. Azıcık parlatıcı
Yani şunu
Şimdi şöyle söyleyeyim, bunları hani arkadaşlarım aldılar.
sıksaydı.
Yapabildiğim elimdeki imkanlarla yaptım.
Ama takımlarla çiçekler uyumuş.
En iyi masa bu şekilde.
sizin için en iyi ama bizim ben özellikle buna
En iyiler için, en iyi hiçbir zaman en iyi bilemeyiz. Benim en iyim bu şekildeydi açıkçası.
sizin için öyle, tekrarlıyorum, benim için öyle değil. Çünkü benim için puanlamada en önemli kıstaslardan bir tanesi masa düzeni. Ben çok özen gösterdim, öyle de görmek isterdim açıkçası.
Tabii ki.
O yüzden Soner Bey ben yarınki masamdan çok umutluyum sizden.
Çok. Evet Funda Hanım, siz dün de çok iddialıydınız. Ben yani çıtayı
Evet, madem görüntüye önem
Çorbalarla. Böyle verelim mi
yükselttiniz.
veriyorsunuz,
Furkan?
Tabii ki.
ben çok umutluyum sizden.
Peki bir şey sormak
Sizden alayım.
Uzatın isterseniz bundan.
istiyorum Zuhal Hanım.
Efendim?
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Çok özür dilerim.
Bir saniye, o bir şey soracaktı öncelikle.
Siz buraya gelmeden önce neden her gün dikkatimi çekiyor tostla karnınızı doyuruyorsunuz?
Çünkü yarışmacılar ağzıma layık yemek yapamıyorlar.
Ama çok peşin hükümlüsünüz.
Aç kalıyorum, eve gidince de yumurta...
Çok peşin hükümlüsünüz.
Ağzına layık yemek yapamıyorlar mı?
Yani
Bir
Yani
bu...
saniye ki sen tost mu yiyorsun?
evet.
Evet.
Ya evet, eve gidince de yumurta yemek zorunda kalıyorum.
Funda Hanım yanık değil diye mi?
Zaten 32 bedenim. Yani gitgide de daha da zayıflayamam ya.
Ama
Ben 3 çocuk annesiyim.
Yoksun sen yani. 32 ne ya?
çok peşin hükümlü davranıyorsunuz.
Evet, yani 3 çocuk
Belki
Pardon.
annesiyim. Ben enerjik olmak zorundayım.
çok doğru
Tabaklarınızı alayım, sizin de alayım.
Soner Bey, size ne benim tost yiyip yemememden?
söylüyorsunuz. Fakat hayır, yani 2
Bir
Beni mi takip
gündür
saniye, bir saniye.
ediyorsunuz?
böyle.
Beni mi takip ediyorsunuz?
Röportajlar esnasında kafeteryada mı yiyorsun tost?
Evet.
Evet, evet.
Yemek programına gelirken.
Sadece ben değil, herkes yiyor.
Soner Bey, sizin de
Ben
Ben
Herkes mi yiyor?
de bugün dayanamayıp
hiçbir şey yemiyorum.
tabağınızı alayım.
yedim çünkü aç kalırım diye çok korktum.
Bunu değil mi? Peki.
Ben de dün eve gider gitmez yemek söyledim. Bari o kadar saat aç aç beklemeyeyim dedim.
Eve gittikten sonra yiyebilir.
Bu arada ben dünkü konumuza bir dönebilir miyim Zuhal Hanım? Çok.
Bir dakika, burayı bitirelim, unutma lafını.
Eve gittik.
Siz hepiniz ne kadar önce yiyorsunuz o tostu?
Ben sabah kahvaltımı yapıp ideal bir süremde geliyorum.
Bir saat önce falan.
Dün yemedim.
Hiçbir şey yemeden geliyorum.
Ben bir tek bugün yedim. Bir de ilk gün yemiştim. O da ilk günün heyecanıyla yemiştim.
Ne zaten üçüncü günümüz.
İyi ki de yemişim. Evet, iyi ki de yemişim ama biliyorsunuz ki Beyza Nur Hanım'ın evinde hiçbir şey yememiştim. İyi ki
Sonrasını anlarım da öncesini anlayamıyorum.
Funda, ben de ona değinecektim.
ilk günün heyecanıyla yemiştim.
Şöyle.
Dün yemedim Soner Bey.
Heyecandan yemek mi yedi yemek yarışmasına
Dün yemediniz.
Dün
Ha, dün ben görmedim.
gelirken?
yemedim.
Dün çünkü
Dün
Bir mantık
benim
yemedim.
hatası mı var burada acaba?
yarışmamdı. Evet.
Yok yok, gerçekten ilk gün heyecanıyla sabah 5'e kadar
Peki bir şey soracağım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
oturmuştum.
Hadi dün böyle bir maalesef kötü bir olay yaşandı ve yanık bir ana yemekle karşı karşıya kaldık. Ki kendisi de bunu tabii ki istememiştir.
Yani tabii ki muhakkak.
Ama maalesef öyle bir hata yaptım ve neticesinde yanıktı ana yemeğin. Eyvallah ama bugün yani bu ön yargı, bu hüküm nedir yani, peşin hüküm verme?
Yani kaç gündür
Siz programda
Yani bir saniye, şimdi burada nasıl yemek yiyeceksiniz? Bu çok ciddi bir sorun. Ben bundan hiç hoşlanmadım Funda.
ama sadece ben değil Zuhal Hanım, hepsi yiyor.
Siz de mi yediniz?
Zuhal Hanım.
Yok, ben biraz ucundan aldım çünkü biraz kan şekerim düşer gibi oldu. Ben aralıklı oruç tuttuğum için ilk gün ben aç kalmıştım Beyza Hanım'ın sofrasında.
Beyza Hanım, siz de söyleyin yediğinizi.
En azından ağzıma 2-3 bir şey atayım da bayılmayayım dedim.
Zuhal Hanım bence
Sen de mi yedin?
Funda Hanım
Ben de yedim.
Oo, vallahi hepinize bravo.
Yememeye hazır gelmişler, kurulmuş gelmişler. Zaten aç kalırız diye düşünmüşler. Daha ne diyeyim onlara? Yani 5-6 çeşit yemek yaptım. Yemeklerime laf ediyorlar. Daha tatlarına bile bakmadılar halbuki. Tost yemek doğru bir şey değil. Yani en azından sabah kahvaltısını yapsınlar. Zaten akşam oldu şimdi, hala yemek yemişler bir de gelmeden.
Bir şey söyleyeceğim. Şunu bana açıklayın lütfen mantıklıca. Şimdi burada yemekler gelecek. Tok karnına yiyip de anlayabilecek misiniz? Yani yiyebilecek
Yani çok tokuz
Ben tok değilim.
misiniz?
zaten.
Yani tadına varmak ve
Ben tok değilim.
Ben tok değilim.
nasıl olduğunu anlamak için yeterince yiyebilecek misiniz?
Ben tok değilim. Hemen buraya gelmek...
O zaman hepiniz bugün beşer kaşık ya da çatal yiyeceksiniz o yemekten. Sayacağım hepinizin tek tek lokması.
Ben zaten çok ufak bir lokma aldım.
Bir daha böyle bir şeyle karşılaşmak istemiyorum arkadaşlar. Çok ciddiyim. Yemek yarışmasına gelirken yemek yenmez.
Yenmez.
Eğer bir saatler geçer, efendim 3-4 saat öncesinde gelirsiniz ki öyle bir durumunuz yok. Efendim kan şekerini düşer, ilaç içeceksindir, bir şey vardır, elzem bir durum vardır. Bir lokma bir şey atarsın. Ama bir saat evvel tost yemek ne? Saçmalık. Kusura bakmayın, hepiniz saçmalamışsınız. Bir daha böyle bir şey duymak istemiyorum. Arkadaşlarıma da söylüyorum, röportaj esnasında engel olacaksınız arkadaşlarım bir şey yemesine. Eyvallah. Tok misafir ağırlamak güç olur. Siz çok iyi bilirsiniz bunu. Evinize hani bir şey yiyemediniz, umduğunuz gibi geçmedi o gün. Çıkışta ne yerseniz yiyin, bizi hiç ilgilenmez. İsterseniz gidin dört başı mamur, sofralar kurun, yemeklere çıkın, istediğiniz restoranda gidin yiyin. Bize ne? Bizi bağlamaz. Bizi burası bağlıyor. Ve ben buraya tok yarışmacılar gelmesini istemiyorum.
Evet, haklısın.
Çok büyük yanlış yapmışsınız.
Kusura bakmayın o zaman Zuhal Hanım.
Vallahi kusura bakacak olan sizlersiniz. Çünkü sizler de yarışacaksınız. Sen daha yarışmadın. Sana tok gelinsin ister misin?
İstemem tabii ki.
Kendine istemediğin bir şeyi başkasına ne yapıyorsun?
Buyurun Zuhal Hanım. Tost yiyen arkadaş hanginizdi?
Ki size tok.
Hepsi yemişler ana.
Buyurun tostlarınızın üzerine bunu da lütfen yiyin.
Hepiniz 4-5 kaşık yiyeceksiniz. 4-5 kaşıktan az yiyeni bugün bu sofradan kaldırmayacağım.
Ben gayet karnım aç bir şekilde yemekleri bekliyorum.
Aferin Soner. Bravo.
Tost yiyip kim ısmarladı? Biriniz mi
Teşekkür ederim.
Bence siz tostları da yanık bir şekilde herhalde yiyorsunuz ki enerji depolayayım diye.
ısmarladı bu yemekleri? Buyurun.
Aa, eski köye yeni adet valla.
Yani dün böyle bir çok çok ilginç. Evet, gerçekten.
Daha neler duyacağız acaba? Pilav üstü tavuk da söyleseydiniz de bir tek tost hafif kaçmış ya.
Tostun üzerine gerçi bilemiyorum.
Hafif kaçmış. Tostla doymazsınız arkadaşlar.
Çorbanız sıcak geldi. Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Şu kebap mebap söyle, biz kebap mebap ısmarlayalım. Olmadı biz kafeteryada bir öncesinde yemekteyiz before diye bir şey çekelim, after'ını çekelim burada da. Hadi afiyet olsun. Gerçi toksunuz ama.
Evet.
Yok, çok büyük bir şey yemedik Zuhal Hanım.
Hadi hadi yiyeceksiniz ondan.
Gerçekten yiyeceğim yiyeceğim.
Vallahi bir kaşık alıp bitirirseniz gece 12'ye kadar tutarım sizi burada. Yaparım, çok iyi bilirler.
Soner Bey kafede tost yememizi söyledi. Ben yememiştim zaten. İlk günden beri hiç yemiyordum. Ama her gün Funda Hanım yedi, dün de Beyza Hanım yedi ve bayağı böyle bir 3 parçadan oluşan, yanında patates kızartmalı, salatalı bir tost yediler. Gelmeden yemek yediler.
Sonuç olarak bir yemek programındayız. Tabii ki karınlarını doyurup gelmemeleri gerekiyor. Röportaj için bir araya geliyoruz. Kafe çekimlerinde baktığınızda bunu Funda Hanım sürekli yapıyor. Bilmiyorum diğer günlerde ne olacak ama tost yiyor, karnını doyuruyor. Dolayısıyla burada yemek tadarken belki de tokluk hissiyle sadece laf olsun diye yorumda bulunacak. Yani diğer arkadaşlar da yedi bu arada. O yüzden bunu Zuhal Hanım'a özellikle belirtmek istedim.
Evet, tost yedim ama bunu bana sordu sadece. Ben bunu tek başıma yemedim. Oradaki diğer bütün yarışmacılarla birlikte yedik.